Selamlar herkese. C Sharp'ta temel seviye eğitim kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz koşullu ifadeler. Hemen bir koşullu ifadelerin tanımlamasından başlayalım. Koşullu ifadeler belirli bir koşulun sağlanıp sağlanmadığını kontrol etmek ve duruma göre farklı kod bloklarını çalıştırmasını sağlamak için kullanılır. Hemen söz dizimi şurada yazılı olduğu gibi if parantez içinde koşul deriz. Süslü parantezi açıp kapatırız. Sonrasında else ve yine süslü parantez aç kapa. If koşulu şu şekilde. Parantezin içine bir koşul tanımlıyoruz. Birazdan örnekte göreceğiz zaten. Sonrasında koşul doğruysa kodumuz kod bloğu bu süslü parantezlerin içine girip burayı çalıştırır. Eğer buradaki koşul sağlanmıyorsa else yapısına bakar. Onu çalıştırır. O da olmuyorsa diğer sonrasında göreceğimiz şekilde else if else if şeklinde bir yapıyla devam eder. Hemen şunu bir silelim. Bir basit bir örnek üzerinden başlayalım. Integer diyelim. Yaş diye bir değişken tanımlayalım. Yaşımıza 18 diye bir değer verelim öncelikle. If yaş eşittir 18 ya da büyük eşittir 18. Süslü parantez kapatalım onu. İçine girelim. Pardon. Desin ki eğer yaş büyükse 18'den reşitsiniz diye bir şey yazsın. Ama eğer yaş 18'den büyük değilse, yani burada yazmış olduğumuz koşul sağlanmıyorsa o zaman da else yapısı devreye girsin. Else'in de parantezini kapatalım. Else yapısında da desin ki reşit değilsiniz. Aynen doğru yazmışım. Şimdi bunu bir şey yapalım, dur pardon. Console write line'ımızı eklemeden, read line pardon. Bunu eklemeden konsolda göremeyiz. Konsolumuzu ekranımıza getirdiğimizde reşitsiniz yazısıyla karşılaşıyoruz. Niye? Çünkü bizim girdiğimiz yaş değeri 18'e eşitti. Koşul yapımız neydi? Diyor ki eğer yaş 18'den büyükse burayı çalıştır. Ama eğer yaş 18'den büyük diye, yani koşulumuz sağlanmıyorsa burayı çalıştır şeklinde bir yapıydı. Bir de bunun devamı olaraktan else if diye bir yapımız var. Else if yapısı da birden fazla koşulu kontrol etmek için kullanılıyor. Yani ilk if koşulu yanlış olduğunda diğer ek koşullar tanımlanıyor. Sadece bir tane koşul bakacağımızda if else şeklinde yazıyoruz. Ama birden çok koşula bakacağımızda if else if else if else if şeklinde yazdığımızda koşulu kontrol edebiliyoruz. Buna da bir örnek üzerinden bakalım şimdi hemen. Integer diyelim. Buna not eşittir. Notumuz 85 olsun. Şimdi not diye bir değişken tanımlayıp değerini atadık bunu 85 olaraktan. Öncelikle if yazıyoruz. Zaten çıktı. Not eşittir. Ama eşit eşittir yapmayacağım. Eğer not büyükse notumuz kaçtan? 90'dan büyük olsun.
Sonrasında parantezimi kapatalım. Notumuz büyükse süslü parantezimizi açalım. İçine girelim. Ekrana desin ki notunuz eşittir A seviyesinde. Sonrasında else if diyelim. Else if'te de yukarıdaki if yapısı gibi bir koşul parantezi açılıyor her seferinde. Ta ki en son else yapısına kadar. Bununla hemen geliyoruz şimdi yavaş yavaş buraya. Yine büyük küçüktür şey büyük eşittir 80, parantezimizi kapattık, açtık. Notunuz diyelim. Bu da B olsun. Sonrasında tekrar bir else if yapısı yazalım mesela. Buna da notumuz 70'ten küçükse eğer. Bunu da kapatalım. Süslü parantez açmayı unutmayalım. Console write line diyoruz. Notunuz bu sefer de C olsun. Şimdi yapacağımız şey ise else diyerek hiçbir koşul, yani kod bloğumuz girdi, nota bakıyor. Evet, burada 90 var, 80 var, 70 var. Yani buradakilerin hiçbiri sağlanmıyorsa oradaki bir koşul çalıştırması için yazacağız. Bunu da şu şekilde kapatalım. Console write line diyelim. Buna da notunuz D diyelim. Ya da kaldınız şeklinde bir ifade girelim mesela. Console readline'ımızı da ekleyelim ve konsolumuzda bunu bir görelim. Evet, notumuz B şeklinde çıktı. Neydi notumuz? 85'ti. 90'dan büyük veya 90'a eşit mi? Hayır. O zaman bu koşul çalışmıyor. Sonrasında bu koşulu bu parantezin içine bakıyor. Diyor ki not, buraya not değerini atıyor. 85. Bakıyor büyük eşittir. Evet. Bundan büyük. O zaman bu ekrana bunu çalıştırıyor. Notunuz B diyerek. Eğer bu da olmasaydı bunu kontrol edecekti. Ama hiçbirisi olmasaydı o zaman else yapısını çalıştıracaktı ekranımızda. Şimdi de sırada switch yapısı var. Switch yapısı belirli bir değişkenin değerine göre birden fazla durumu kontrol etmek için kullanılır şeklinde bir tanımlaması var. Yani switch yapısı if else yapısına alternatif olarak daha çok okunabilir olduğu için kullanılıyor. Özellikle çok sayıda durumu kontrol etmemiz gerektiğinde switch case şeklinde bir yapı oluşturarak çok daha sade bir şekilde onları kontrol edebiliyoruz. Hemen bir söz dizimine bakalım zaten. Switch yapısının söz dizimi şu şekilde mesela gördüğünüz gibi. Buraya switch diyoruz. Sonrasında bir değişken atıyoruz. Case değer 1, değer 2, değer 3, değer kaça kadar gitmek istiyorsak bu şekilde her şeyde değer tanımlayıp Break diye de o değerleri kapatıyoruz. Süslü parantezi açıp kapatmak gibi. Eğer değer 1 eşleşirse burası çalışıyor. Değer 2 ile eşleşirse burası çalışıyor. Ama hiçbirisiyle de eşleşmese else, az önceki öğrendiğimiz else yapısı gibi default'a giriyor ve buradaki yazdığımız kodu çalıştırıyor. Ekrana göstermek istediğimiz bir şey olabilir ya da başka bir yapı olabilir. Hemen bir örnek üzerinde inceleyelim. Mesela bu örnekte günlere bakabiliriz. Integer diyelim, gün diyelim. Bir gün sayısı tanımlıyorum. Ben 3 diyeceğim. Sonrasında switch diyoruz. Parantezimizi açtığımızda buradaki tanımladığımız değişkeni atıyoruz buraya. Sonrasında parantezi açtık. Parantezi şöyle aşağı indirelim. Kapatalım parantezin devamını. Şimdi zaten ekrana çıktı case 0 diye ama ben case 1'den başlayacağım. Case 1 diyoruz. 2 nokta üst üste console write line, buna pazartesi. Pazartesi dedik. Sonrasında bunu kapatmak için break yapısı ile kırıyoruz. Ki kod çalışmasın, daha fazla dursun orada. Sonra case 2'ye geçiyoruz. Orada da console write line salı, parantezi kapat, break yapısını yaz. Sonrasında case 3 var. Bu şekilde bütün haftanın günlerini yazıp geliyorum hemen. Ve son olarak pazar diyerek son günümüzde yazdık. Şimdi switch yapımızı açmıştık. İçinde de case'leri yerleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye haftanın günlerini yazdık. Burada çalıştıracağımız switch yapısı haftanın günlerini gösterecek. Peki buradaki tanımladığımız sayı, mesela burada 3 dedik. 3 burada var. Evet, içeride var. Ama ya buraya kullanıcıdan bir sayı aldığımızda kullanıcı 8, 9 gibi burada olmayan bir değer girerse o zaman ne olacak? O zaman da burada default diye bir yapımız var. O da yine iki nokta üst ile kapatılıyor. Pardon, açılıyor. Sonrasında console write line diyoruz. Buraya bir metin yazıyoruz. Diyoruz ki mesela geçersiz gün. Bunu da kapatalım. Noktalı virgül. Bunu da break yapısıyla kırıyoruz. Sonrasında parantezin dışına çıkıp console write line ekranda tutturalım. Şöyle kodumuz da güzel gözüksün. Şimdi kodumuz bu şekilde. Hemen bir bunu konsolda inceleyelim. Konsola ekranın günümüz geldi. Çarşamba. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Kullanıcıdan değer alarak doğru gün ve yanlış günü yazdıracak şekilde hemen onu yapalım mesela. Console write line diyelim. Mesela bize gün giriniz desin. Gün giriniz.
Sonrasında integer gün tanımlıyoruz. Eşittir. Convert to int 32 console readline. Şimdi bu yapımız neydi? Tekrar hatırlayalım. Console readline'a kullanıcıdan bir giriş alacağız. Bu aldığımızı convert to 32, convert to int, bunu hep yanlış söylüyorum ya. Convert to int 32 diye bir yapımız var. Bu yapı sayesinde integer değere, yani buradaki aldığı string olan yapıyı çevirip integer'e dönüştürüp gün içine atıyor. Sonrasında gün buraya gelmiş oluyor. Gün buraya geldikten sonra da buraya hangi günü girdiysek ya da sayısını girdiysek ona göre buradaki yapılar çalışacak. Şimdi şey de göreceğiz. Geçersiz gün yapısını görmüş olacağız. Gün giriniz diye geldi. Mesela 9 diye bir gün giriyorum. Geçersiz gün. Ya da başka bir şekilde olan bir günü girdiğimde 4 dediğimde perşembe hangi gün olduğunu gösteriyor. Sonrasında tabii ki de döngüyü kırıyor. Switch case yapısı if else'ten farklı olarak şöyle bir şey çalışıyor. Buraya gün diye değişken atadığımız için hepsini teker teker kontrol etmiyor. Zaten bugünün içine mesela şuraya 4 dediysek buraya 4'ü getiriyor ve direkt olarak 4'te ne var onu kontrol ediyor. Diğerlerini hiç kontrol etmiyor. Diğerlerine hiç bakmadan çıkıp gidiyor. Ama if else yapısında önce burayı kontrol ediyor. Bu doğru değilse sonra bunu kontrol ediyor. Sonra bunu kontrol ediyor. Sonra bunu kontrol ediyordu. Hiçbiri doğru değilse en aşağıda else yapısı vardı. Else yapısını kontrol edip oradaki yazan metni yazıp ekrana çıktı olarak şey yapıyordu. Ama switch yapısında bu şekilde mesela yapımız. Bir de son olarak bir önceki videoda görmüş olduğumuz ternary operatör var. Bu da bir koşullu yapı olduğu için çok kısaca bundan da bahsedip geçeyim. Ternary operatörünü basit bir if else yapısını tek bir satırda birleştirerek yazmak için kullanıyorduk. Hemen şöyle bir yorum satırı açıp oraya bir söz dizimini yazalım. Neydi? Koşul. Sonrasında soru işareti ekliyorduk. Sonrasında eğer doğruysa bu diyerek çalışacak. Doğruysa bu. İki nokta noktalı virgül şeklinde, yanlışsa bu şeklindeki yapımızdı. Neydi? Koşulumuz vardı bir tane burada. Sonrasında soru işareti. Sonrasında doğruysa buradaki çalışacak koşul. İki nokta üst üste ve yanlışsa da çalışacak kodumuz buradaydı. Hemen bunu bir örnek üzerinde şöyle basitçe görelim. Integer diyelim. Yaş eşittir 20. String mesaj diye bir şey yazalım. Yaş diyelim. Yaş eğer büyükse 18'den neydi? Console readline'a console writeline'a yazmıyoruz şimdi. Reşitsiniz diyelim bir önceki yaptığımız gibi. Sonrasında bu da iki noktayla devam ediyordu. Bu da eşit değilsiniz olsun. Noktalı virgülle kapattık. Sonrasında console writeline, pardon. Console writeline deyip mesajı ekrana yazdırdığımızda hop şöyle bir görelim konsol ekran.
Hata aldık. Hata aldık çünkü niye? Bir şey girmemişiz. Koşula <laughs> değer atamamışız. Değer olmadan çalışmaz. Ben de diyorum hata nerede? Evet, konsolumuz çalıştığında ekrana reşitsiniz diye değer geldi. Yani bu ternary operatörü kısa bir küçük bir koşul, pardon, küçük bir if else yapısı oluşturmak istediğimizde kullanıyoruz bunu. Bir de son olarak burada if ile mantıksal operatörler diye bir yapımız var. Bu da şöyle, birden fazla koşulu aynı anda kontrol etmek için mantıksal operatör kullanılabilir diye bir tanım var. Neydi? Daha öncesinde gördüğümüz mantıksal operatörler? Ve vardı, veya vardı ve değil vardı. V'ye baktığımızda ve yapısı tüm koşullar doğruysa, yani ikisi de 1 ve 1 ise çalışıyordu. Veya yapısında tüm koşullardan en az bir tanesi doğruysa, yani 1 veya 0 şeklinde olabilir. Bir tanesi doğru olması yetiyordu çalışması için. Değil ise koşulun tam tersini alıyordu. Yani biz eğer true'ysa false olarak çıkartıyordu ya da false ise true olarak çıkartıyordu. Değil yapısı da koşulun tam tersini alıyordu. Hemen bir örnek üzerine inceleyelim onu. Integer yaş eşittir 25 diyelim. Burada bir kimlik var mı diye bir sorgu yapalım mesela örneğin. Bool diyelim, true false üzerinden gideceğimiz için. Kimlik var mı? Kimlik var mı dedik. Eşittir true. Evet var. Kapatalım. Şimdi if else yapmamız için önce bir if'i açalım. Parantez. Yaş diyelim. Büyük eşittir 18. Eğer 18'den büyükse yaşımız, kimlik var mı? Evet, kimlik varsa süslü parantezi açtık. İçine girdik. Console write line. Diyelim ki mesela atıyorum etkinliğe katılabilirsiniz. Ama eğer kimlik yoksa ya da yaş 18'den küçükse, yani koşullardan biri bile yanlışsa, ki yapımız neydi burada? V'ydi. Burası da 1, burası da 1 olmalı. Yani burası da true, burası da true olması gerekiyordu. Ve yapısında neydi? Koşullar ikisi de doğru olması gerekiyordu ya da tüm koşullar. Hemen else diyoruz. Parantez. Kapattık parantezi. Burada da koşul yanlış olacağı için etkinliğe katılamazsınız dedik. Hemen console readline'ımızı da eklemeyi unutmayalım. Bunu da bir konsol ekranımıza görelim. Etkinliğe katılabilirsiniz. Neden? Çünkü integer yaş 25 diye yaşımızı tanımladık. Kimlik var mı? Var. If else yapımızı oluşturduk. Koşul ifademizi. Dedik ki yaş büyükse 18'den ve kimlik varsa etkinliğe katılabilirsiniz. Ama bir tanesi bile yanlışsa katılamazsınız. Mesela yaşı burada 16 girseydik yaş yanlış olacaktı. Ya da kimlik true ama kimliği false olarak girseydik false olacağı için çalışmayacaktı. Hemen hatta görelim şu an. Mesela bir örnek üzerinde. Bunu false diyelim. Tekrar çalıştıralım konsolumuzu.
Etkinliğe katılamazsınız ekranı geldi gördüğünüz gibi. Evet, C Sharp'ta koşullu ifadeler bölümümüz bu şekildeydi. Hemen kısaca bir son olarak özet geçecek olursak, if else yapısı ile tek veya birden fazla koşul kontrol ediliyordu. Switch yapısı bir değişkenin belirli değerlere göre karşılaştırılmasını sağlar. Ternary operatörü kısa ve basit koşullar için kullanışlıdır. Mantıksal operatörler ve veya değil ki bu neydi? Ve her iki koşul da doğruysa veya koşullardan en az biri doğruysa, değil de koşulun tam tersini alacak şekilde birden fazla koşulu birleştirmenize olanak tanır. Bir sonraki videoda C Sharp'ta döngüler konusundan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi günler.